Dedim ki başkan, bir iddia var ki senin Ergenekon'la bir ilgisi olduğun ve onlara bir para aktarma yaptığın diye de bir iddia dolaşıyor ortada dedim. Dedi ki bana hayır dedi. Benim bir, hiç Ergenekon'la bir ilişkim olmadı. Ancak bütün subayları hepsiyle fevkalade yakınlığım vardı.
Generallerle.
Generallerle de yakınlığım vardı. Benim bu şekilde bir ilişkim olmadı dedi. Ben yani finansörlük gibi ilişkim olmadı dedi.
Yani finansörlük gibi bir ilişki olmadı. Evet.
Ama fevkalade yakınlığım olduğu da bir gerçektir dedi.
Evet, hepsiyle yakın.
Hepsiyle de fevkalade yakındım dedi.
Ama zaten dosyasında böyle dosyasında böyle bir suçlama da yok
İhale falan da alıyordu, savunma ihalesi.
Tabii NATO
yani.
Hayır.
ihaleleri
Bunu yani bence hani
Hayır bir dakika.
askeri.
bu konularda sanki bir suçlama varmış gibi anlaşılmasın insanlarda.
Hayır. Hayır ben hayır ben suçlama
Onu söylüyorum ben de. Ha.
Öyle laflar yazıldı, konuşuldu.
var demedim. Ben bu laflar konuşuldu.
Tamam ama yani her yazılmaya da cevap vermemek lazım.
Hayır, soru sorduğum sualleri
Tabii.
Tamam canım, milletvekili söyledi bunu yani.
söylüyorum ben. Bunu milletvekili söyledi bunu.
Milletvekili söyledi. Ergenekon'un finans, finans
Ya tamam ama
Hayır bir
ayağına dokunuldu dedi.
tamam.
dakika bir şey söylüyorum. Ben bunu hayır bir şey
Yok ben Aziz Bey'in lehine olsun diye söylüyorum bunu. Yani bence suçlanmadığı bir davadan bence gündeme getirmeyelim yani.
Abi lehine mehine konuşuyor güzel güzel. Lehine adam burada ya.
ya bir dakika anlatıyorum.
Ömer Çavuşoğlu zaten lehine, ne gerek var sen şimdi giriyorsun abi?
Bak bazı kardeşim bak bazı şeyler vardır.
Göktuğ bir dakika müsaade eder misin?
Zaten Ömer Çavuşoğlu lehine.
Bak ben onu zaman zaman Adnan'a da yapıyorum. İster siz beni beğenin ister beğenmeyin. Bu da benim kardeşim. Tamam bu da benim tarzım.
Ya tamam Göktuğ'cum da şimdi alak...
Bazı insan vardır savunduğu konuda savunduğu insana zarar verir. Tamam ben de bu konuları savunanın ya olabilir abicim ben de öyle gördüm.
Ama Ömer Çavuşoğlu öyle değil. Ömer Çavuşoğlu öyle değil.
Tamam izin verirsen ben ne konuşacağımı biliyorum. Buyur devam edin abicim o zaman. Oldu yani burada herkese de kusura bakmayın da burada senin şeyin öbürünü bilmemze yapacak halimiz yok
Ben müsaade hayır bir dakika ya.
Ya bugün hakikaten bir şeylik var.
yani. Ya bir
Göktuğ bir
Tamam Göktuğ tamam.
kendinize gelin abi. Bir
dakika müsaade edin.
Abi bir şey demedim ben
kendinize gelin ya.
Aa,
ya.
Ama ne bileyim abicim yani tamam bizde yani hakikaten bizim de bir sınırımız var yani.
tamam.
Bana demiyorsun herhalde bunu.
E kime diyorsam ona diyorum. Hepinize diyorum abicim. Biraz herkes bir kendine gelsin abicim.
Ömer abi sen devam et. Tamam Göktuğ şey yapma.
Buyur abi.
Ben müsaade edersem.
Hadi.
Tamam özür diliyorum abi.
Yok estağfurullah ya.
Girmiyorum. Buyur ne konuşuyorsunuz konuşun abicim.
Yani ben e, ne konuştuğumu gayet net soruyorum.
Ömer abi sen de anlat abiciğim.
Söyledi yani.
Al al. Bir finansörlüğüm yok ama generallerin hepsiyle çok kankaydım, yakındım.
Ve bana dedi ki zaten bilinmeyen bir şey yok yani tabii.
Evet, ihaleler mihaleler tabii.
Ne